Handan, kaynanan senden kaç bilezik aldı bacım?
Kayınbabam aldı.
Tamam neyse işte kaç bilezik?
5 tane aldı.
Kaç tane geri verdi?
4 tane aldı, 5 vereceğim dedi.
Kaç verdi?
Kaç verdi? 3 verdi.
3 mü?
Ya dolandırdı diyorum ya size.
Ama bir tane fazla alacaktım dediniz.
3 verdi. Ay yok kızım siz ama eksik verdi.
Fazlayı da vermemiş, eksik vermiş bir de.
Sonra ne diyor? Ay kızım diyor, ben diyor siz evlenirken size bir koltuk aldım diyor. Ona say.
Aa, ne alaka canım, onu zaten almak zorundasın.
Ama bir şey söyleyebilir miyim? Ben şimdi sizden şu günün şartıyla 4 tane çeyrek aldım.
Altında o dava olmaz.
Ben sana borcumu geri öderken vereceğim altının o günkü kuru, o günün kuru 4 çeyrek dönüşte bana 5 çeyrek olarak görünüyorsa ben sana paranın değeri karşılığındaki altını veririm.
Ben bir şey diyeceğim. O vade süresi ne olacak? Sen o altını götürdün, işlettin, kullandın. Benim elim boş kaldı. Ben belki o altınımı başka türlü değerlendirecektim.
Aynen öyle. Aynen öyle.
O aradaki benim zarar kaybım ne olacak? Kredi kartına bile alışverişte vadede adam fark bindiriyor.
Hayır.
Öyle saçmalık olur mu?
Tabii ki öyle şey olmaz ya.
Altın borcunda bunu göze alarak altın borcu alacaksın.
Hayırdır? Aynen öyle. Bana bir de fazla vereceğim. O zamanlar böyle çok uçmuyordu, uçmuyordu.
Bak ben nakit borç veririm ama altın borcu kimseye vermem çünkü ödeyemiyorlar.
Verilmez.
Yok, ödeyemiyorlar.
Kesinlikle verilmez.
Nakit ödüyorlar mı?
Nakit ödüyorlar ama altın...
Para da eriyor.
Ya en azından hani şey aldığımı geri alıyorum. Her ne kadar para eriyor olsa da ama altında veremiyorlar, daha kötü oluyor.
Aynen. Evet. Daha çok bekletiyorlar.
He şimdi
O zaman pardon Kadir Bey, sen niye öyle diyorsun? Ben sana senin düğününde atıyorum çeyrek taktım. Benim düğünümde sen de mi bana çeyrek takacaksın? O zamanın çeyreğiyle bu zamanın çeyreği bir mi?
tam onu diyecektim, ağzından lafı aldın.
Bence gram takın anca.
Şimdi senle benim aramdaki samimiyetten dolayı ben sana diyemem ki sen bana çeyrek taktın bu arada sen bana cumhuriyet taktın.
Ben para karşılığından bahsediyorum. Eskiden çeyrek takılan gram mı takacak?
Şu anda öyle yapıyorlar ama. Diyor ki sen bana diyor 2 sene önce diyor çeyrek taktın diyor.
Evet. Şu anki değeri
Şu an diyor gram senin altında çeyreğin fiyatı.
Al işte sonra gram takıyor.
Ama ne oluyor?
olması gereken o ama.
Şimdi problem burada ne biliyor musun? Sen o gramı aldığında da asgari ücret kaç para değil, şu anki asgari ücret kaç para?
Onu sakın hesaplama.
Yani ben mesela 2013 senesinde 750 TL'ye çalışıyordum.
Oradan çıkamayız.
150 TL'ye bir çeyrek aldım taktım birine. E şimdi asgari ücret 22 bin lira olmuş, çeyrek altın 10 bin lira.
Tabii alınmıyor artık.
Yani.
Sen şimdi onlardan geri dönüş olarak çeyrek bekleyemezsin.
Yok bekledim, aldım ben çeyreği bir düğünde. Çünkü hiç unutmadım, hatırlıyordum zaten.
Ama sen yüzsüzlük yapmışsın.
Kadir Bey unutmaz.
Ama birinci derece akrabam canım, konu komşu olsa beklemem.
Tabii canım. Kaç sene geçmiş bak ben unutuyor mu?
Yani.
Altın unutulmaz.
Ben takılanları tek tek yazdım bu arada.
En güzeli.
Yazdım. Ama bu arada gerçekten elinde olmayan insanlar da var.
Unutkanım o konuda.
Şimdi komşu çeyrek takmış da şu an çeyrek 10 bin lira olmuş.
Evet şu an durumu yok.
Çeyrek 9.000 lira ya.
Bu sabah 10 olmuş.
Ay 10 oldu mu?
10 oldu. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde çeyrek altın ilk defa 10.000 TL'yi gördü. Şu anda 20 gram bir bilezik, 20 gramı geçiyor, 50 gram bir bilezik 300 bin lira.
Ay ne kadar?
Tabii biz programı önden çekiyoruz. Bu yayınlanana kadar kaç para olur da.
Gram 6.000 olmadı.
Oldu oldu, 6.000 oldu. Gram altın 6.000 lira oldu.
5.800 olmuş.
5800, 906, orada 200 liranın lafını mı ediyor? Kör olmuyor.
Of of of.
Has altının alışı 6.200.
Gram altın yani altının gramı
Arkadaşlar şu an gram altının alışı 6.230 lira.
6230 lira. 50 gram bir altın bilezik alsanız 300 bin lira veriyorsunuz.
Su böreği herkes yapamaz. Annem iyi yapar. Bilirim çünkü. Bayburtlu annem. Kadir Bey de bilir. Biz su böreği yaparız. Şimdi su böreği bol yumurtalı. Aynı makarna gibi bir hamur. Yani sıkı bir hamurdur. O hamur dinlenmezse açılmaz. Bak şimdi hep zamana karşı bir şeyler var. O hamuru dinlendirecek, açacak. Onu da bırakın. O hamuru açtıktan sonra sıcak su soğuk su yaparken o soğuk suyu bir iki tur değişmezse yufkalarda O da sıkıntı yaratır. Su böreği zaten kabaran bir börek değildir. Su böreği katlı bir börektir. Böyle katlı böreği düz yaydığınızda kabarmasın diye hatta bir de böyle keserler ki kabarmadan pişecek. Tabi fırında pişecek. Orijinali bunun ocakta ama hanımefendi fırında pişecek ama mesela şey de yapabilir. Hani ocakta da böyle altını bir çevirebilir vakit olsa.
Su böreğini inşallah elinde açar hamurunu. Hazır hamur almaz kendisi. Onun da kalınlığına, sıcaklığına ve iç peynirin lezzetine bakacağım.
Su böreğimizin üstü hazır.
Evet, üstü hazır.
Üstü hazır yalnız üstü kuru.
Evet, kuru yapıyoruz. Şimdi yağlayacağım.
Kadir sen ne yapıyorsun?
Profiterolün hamurunu, muhallebisini pişirdim.
Hatta şöyle.
Görmüş olduğunuz gibi gayet katılaştı.
Bıçak darbesini de atıyorum.
Şimdi çikolata sosu ön büyük gözü alıyorum, o kaynasın. Bu arada çorbamızı bakın ipeksi bir şekilde blender'a vurdum.
Harika.
Buna yalnız ne girecek bilmiyorum. Tekrar ocağa koydum, kaynıyor bu.
Kaynasın biraz şey yapacağım Kadir Bey. Pul biber koyacağım azıcık.
Tamam.
Ondan sonra da azıcık süt, bir bardak da süt koyacağım ona. 2 dakikada kaynadıktan sonra kapatacağız.
Sütünü koyayım mı şimdi? Sütünü kaynadıktan.
Tamamen pürüzsüz oldu mu?
Vallahi oldu, kepçeyle de karıştı. Yine sen de kontrol edersin.
Tamam o zaman süpersiniz.
Sütü şimdi mi koyacağım?
Şunu ben fırına vereyim mi hemen Kadir Bey?
Gel.
Su böreğimiz fırına giriyor.
Gel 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 gel.
Aa dur.
Aa, teli şurada yanda.
Son yarım saat.
Ay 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 ay.
O kadar mı?
Kadir Bey şunu tutar mısınız?
Tuttum.
Hemen koyayım onu ben. Aman.
Aman döne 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 yar geliyor.
Yandım güle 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 süre gidiyor.
Oo. Harika. Kadir Bey şimdi buraya şey koyalım hemen.
Efendim. Sütümüzü alıyoruz.
Evet. Biraz da pul biber. Şöyle Kadir Bey biraz da buna biraz pul biber.
Pul biber, kabak çorbasını ilk defa gördüm.
Evet, evet. Bir de ben onun tuzuna bir bakmam lazım ama. Nereden alayım bir.
Sütümüzü ekledik.
Sayın seyircim, ana yemeğimiz kuzu incik hala pişiyor.
İnciğin yanında ne vereceğiz biz?
Pilav, pirinç pilavı. Şimdi onu da yapacağız.
Oo, pirinç pilavı salacağız daha.
Pirinçleri kaynar suya koyduk, 5 dakikalık işi var.
Tabii tabii. Hemen çabuk pişiyor. Tatlı da kolay. Şimdi neye geçelim o zaman? Biz sarma da tamam. Çikolata sosu da oluyor. Muhallebi de tamam.
Bence pilavı da salabilirsin.
Bademli yoğurtlu kereviz salatası.
Bak eksik sayıyordu siz.
Yer fıstıklı pilav.
Evet pilav. Evet yer fıstıklarını da şey yapacağız biz onu kavuracağız.
Mevsim salatası.
Salatalar kolay.
Kolay ama zaman alıyor.
Halledeceğiz.
Profiterolün muhallebisi biraz soğusun.
Evet ondan sonra da onu hemen dolduracağız. Çikolata sosu erirken Kadir Bey şey koymayı unutmayalım.
Eli kaynamadı daha, kaynasın kapatıp koyacağım.
Çikolata. Çikolata sosunu ama en son dökeceğim.
Bademleri tencereye atıyorum o zaman.
At Kadir, o tava büyük.
Evet. Bir dakika yok öyle değil. Bu bademi ben kereviz için kullanacağım.
Bademler pilav için.
Badem burada şey yapacak. Yağda kavrulacak.
Bademi kavurup üstüne mi koyacaksınız?
Bademi evet böyle azıcık da toz biber koyacağım. Salatanın üzerine gezdireceğim.
Bademli, kerevizli, yoğurtlu salata, bakın şöyle kereviz, yoğurt. Bu kadar. Yani benimki humus, nohut, haşla, pancar, haşla birleş değil. Yoğurt, kereviz.
Yarışmacılar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla ben Ceren günü geçti. Ceren birinci olamayacağını anladı. Bu da onun çenesine vurdu. Habire konuşuyor. Gereksiz yere konuşuyor. Dünkü o artistliği.
Evrak mevrak getirmiş, Allah Allah.
Çok ayıp gerçekten. Ya kadın hediyeyi ona verdi.
Kadir'i de alet ediyor.
Evet evet Kadir Bey görün.
Ben de Nurhan abla hani kendini farklı mı tanıttı? Acaba başka biri mi diye evrak zannettim. Yurt dışından falan mı geliyor?
Evet evet ben de şok oldum. Hayır dedim ki herhalde kesin aşçılık belgesi var kadının. Ama önümüze bunu getirdi.
Ben bir an aranıyor yazısıyla falan getirecek zannettim.
<laughs>
Gangster mi kadın ya? Evet, devam edin siz.
Kadın Nurhan Hanım hediyeyi bile verdi. Yine memnun edemedi Ceren'i. Ceren'i pek artık dediğim gibi birinci olamadı. Onun da o yüzden çenesine vurdu.
Nurhan Hanım'a ne diyorsunuz?
Yo Nurhan abla dün çok güzel bir ev sahibiydi. Olumsuz
Tabii iyi bir ev sahibi. Hiçbiriniz ağzını açmadı.
hiçbir şey Demedi. Gerçekten demedi.
O da beni şaşırttı ama ha.
Beni de şaşırttı. Ben masada gerçekten...
Ama çünkü biliyordu. Bak ben de şimdi mesela kötü olduğunu biliyorsam ben de susarım.
Ama sen yemekleri genelde beğendin ki zaten.
Ben yok yok mesela kendi yemeğimde de.
Ben Ceren'e ağzını açmamasına şaşırdım.
Ama ya çünkü Ceren'e ne söylesen de boş. O kadın kabul etmiyor.
Ay siz de kızı iyice gömdünüz canım.
Ama kadın o menüsünü, o şeyini öve öve bitiremedi ya. 5 gündür, 5 gündür.
Allah korusun biraz da güzel yemek yapsaydı sizin canınızı okurdu.
Vallahi ki.
Oo vallahi.
Ama ne demişler? Kargaya yavrusu şahin görünürmüş.
Evet.
Demek ki ona da menüsü çok güzel görünüyor.
Bilmiyorum vallahi. O şehriyeyi gördünüz siz.
Siz de genç diye.
Siz şehriyeyi gördünüz ama. Aa bir şey kokuyor.
Sapı yanıyor Kadir.
Vallahi kokuyor.
Ya ocaklar zaten az yanıyor. Öyle bir sap yanacak bir ateş yok.
Evet çok az yanıyor da.
Ben almadım yani. Çikolatayı atıyorum bunun içine.
Bir dakika.
Kuzu incik bence iddialı bir yemek. Aynı zamanda da riskli bir yemek.
Allah'ım Ceren Hanım bir yemek bilse de bana şöyle var şurada desem böyle kuzu inciğin açın. Çok malum bir yemek tarifleri şeyi vardır. Açın oraya bakın ne der biliyor musunuz? Kuzu inciğin hazırlanışı 5 dakika, pişirmesi 1 saat 30 dakika yazar. Ama bu orijinal fırında pişme anlatır. 5 dakikada hazırlanmış şey. Kuzu inciği ne yapacaksınız? Hiçbir şey yapmayacaksınız. Ama kuzu inciği tabii direkt hanımefendi şeyde fırında falan böyle ağır ağır pişirmeyecek. Aynı yani burada var ya şu kulaklar neyi duydu yemin ediyorum ben hani şeflerimden özür diliyorum. Pirzolayı haşlayıp pişireni duyduk. Onun için de haşlayacak tabii ki. Haşlamadan yapılacak da bir şey yok. Haşlayacak işte o.
Bismillah.
Aa bak yumuşacık.
Ha bak.
Şey olsaydı şuradan sıkardım, pompa olsaydı.
Bu arada sevgili seyirciler.
Bakın Kadir Bey.
Maşallah maşallah.
Bunun püf noktasını söyleyeyim mi? Fırında süre tutmadık ama normalde 50 dakika boyunca asla fırının kapağını açmayacaksın.
Açmayacaksınız.
En önemli püf noktası
Bunu bilmeyen de zaten lütfen profiterol yapmasın.
kesinlikle yapmasın. Açtığın an çünkü gidiyor bu şöyle kabarmaz.
Aa, bir de çok yağ koyuyorlar buna bazen, cıvıl cıvıl oluyor böyle.
Ay evet.
Ekmek arası muhallebi gibi bir şey aslında.
Evet. <laughs> Biraz ona da benziyor kokusu.
Ben ama patoşun içine de şeker koyuyorum evde yaptığımda. Öyle şey tatsız tadını sevmiyorum muhallebiyle birlikte.
Onu hiç denemedim. Ama birleşince güzel oluyor. Üstüne bir de sos geliyor ya.
Gene de o ekmeğin tadı geliyor bana.
Alıyorsunuz.
Alıyorum. O yüzden ben onu da şeker koyup yapıyorum.
Bakın. Buradaki yumurtayı alacak mısınız? Bakın.
Göreceğiz. Sen en önemlisi 100 bin lirayı alabilecek misin?
Vallahi adaletli olurlarsa eğer de benim gerçekten daha lezzetlerini bilmiyorum, bir şey diyemiyorum. Güzel olduysa, adaletli olurlarsa da alırım diye düşünüyorum.
Profiterolde hamuruna dikkat edeceğim. Böyle çok yumuşak olmamalı. Hafif biraz böyle bir sert olması, kıtır olması lazım. İç malzemesine dikkat edeceğim. Lezzetli mi? Çok yumuşak olmaması lazım. Üstünün ganajını da kendisi yapması lazım.
Profiterolden gerçekten kabarmasına çok bakacağım. Yumurtaları acaba teker teker mi ekledi, karıştırdı? Yoksa ikişer ikişer mi ekledi? Onu soracağım, merakla bekliyorum. İnşallah sosu da güzel olur, kreması da güzel olur ama yapacağını zannetmiyorum.
Arkadaşlar son 5 dakika.
Sadece salatam kaldı.
Salatan da bayağı bitti gene ya. Havuçla turbu kaldı bir tek.
Bitti bitti. Havuç ve turpum kaldı. Bir de sosumu hazırlamam gerekiyor. Onu unutmamam lazım.
Salatanın sosu çok önemli.
Evet evet evet. Dünkü salatada da hiç sos yoktu.
Yavan yavan.
Bunun üstüne bir şey koyacak mısınız?
Hazırladım.
Badem yaptık.
Bademimi hazırladım.
Badem onun için, fıstıklar da kavruluyor. Tek sorunumuz kalan sürede böreğin kızarması.
Evet. Artık süre bittiğinde de fırın içinde kalacak kızardığı kadar.
Kızarmazsa yandık. Kapatacağız ağzını sıcağında.
Evet.
Turpun değdiği malzemeler ölecek şimdi.
Hayır ölmez ya Kadir Bey.
Abla salatada nar ekşisi var mı?
Var.
Ölümsüz hiç kimse yok. Herkes ölecek.
Ya illaki ama.
Ama masada ölmesinler.
Ama korkutuyor beni.
Nar ekşisi, zeytinyağı, limon.
Nar ekşisi, zeytinyağı, tuz. Evet tuz.
Tuz çok önemli.
Kesinlikle çok önemli. Tamamdır. Başka da Bir şey. Kadir Bey salatam da tamam. Sosumuz da hazırsa.
Çörek otu da koyun.
Hayır, ne çörek otu? Olmaz. Profiterollerim de hazır.
Mevsim salata risk yok. Bilinen yapılabilecek bir şey yani. Hiç aslında şu salatayla masa hiç konuşulacak iki şey değil.
Ben salatayı menüye uygun buldum.
Ay Kadir Bey.
Ne oldu?
Ay, son anda.
Ah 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 ah.
Fıstıklarım.
Fıstıklar yandı.
Fıstığım var.
Yanlış mı?
Deminden beri ocak kapanıp duruyordu. Bayağı yanmış.
Yahu ne güzel ayıklamıştım.
Ben bunları şey yapacağım Kadir Bey. Kase alayım hemen.
2 saattir yiyorum, iyi ki bitmemiş.
Bir bereketli fıstık.
Ay bu da bitseydi.
E ne olacak şimdi?
Badem koyardım ona da.
E badem koyun o zaman.
Yo olsun, yine de varken koyayım biraz. 3-5 tane de olsa ama bunu işte
Biraz içinden alalım.
Çok mu yanmış?
bayağı gitmiş bayağı. Pilava şeyin incikle pilavın üstüne dökecek.
Bence çok yanmamış ya.
Dış ses yesin onu. Hayır hayır buraya koyma.
Koymayayım.
Ben yerim onu, akşam evde yerim yani.
Onu dış ses yiyecekmiş. Tamam size ayırıyoruz biz bunu. Ben bundan böyle 2-3 tane.
Bakayım kız, o kadar yanık tadı geliyor mu?
Gelir gelir.
Bence gelmez.
Gelir abi.
Bakayım.
Nasıl yanık tadı geliyor mu?
Gelmiyor mu?
Bu böyle olur deyin.
Yok Kadir Bey.
Sen bilirsin.
Yer fıstığını kim kavurmuş da yemiş?
Bizim Maraş'ta hepsi yiyor.
Kavurup mu yiyorlar?
Tabii tereyağında hatta. Hani ben şimdi tereyağı donar diye tereyağında kavuramadım.
Patlamış mısır gibi koktu.
Evet, aynı ona benziyor. Tadı da biraz ona benziyor.
Vereyim mi? Tamam bu.
Handan Hanım'ın profiterolü yapabileceğini düşünmüyorum. Yetiştiremeyecek.
Hala fıstık kavurmanın derdindesin, sana helal olsun.
E bitti.
Fıstıkları içinden al, o yağın içine at, o daha kızgın, daha çabuk kızar zaten.
1,5 dakika kaldı.
Kokusu sinmiştir, ben onu koyamam. Kadir Bey ona kokusu sinmiştir. Şimdi ay bit zaten fıstık az, bir taneyi de düşürdüm.
Sen sonunda bu yanıklara muhtaç olacaksın gibi geliyor ama.
Arkadaş. Yok koyamam. Fıstıksız veririm ama yine de koymam.
Menüde fıstıklı yazıyor.
Aa eksik olur değil mi? 3 tane de olsa koyayım bari. Evet evet şimdi bu olur.
Koy kavrulsun.
Ama hala bir koku var. Abi alıyor musun kokuyu?
Kulp kokusu.
Ya kulp yanmıyor, kulbu yok tencerenin, çıldırtacaklar beni ya.
Vallahi bak ben hala kokuyu alıyorum ve korkuyorum ya.
Kız bana kendi kendinize koku alıp duruyorsunuz.
Hayır hayır ama gerçekten yaklaştıkça daha çok alıyorum ve.
Şu an resmen yanık fıstık kokuyor.
Ay korkuyorum hani acaba bir şey mi yandı?
Başka bir şey kokmuyor yani burada.
Ete de bakmadık hala. O risk o son dakika.
Et bence sürpriz olsun, masada açalım.
Sürpriz olsun evet.
Şu an açsak da hiçbir faydası yok. Bize en azından bir şey olur, olay olur bize de.
<laughs> Aynen. <laughs> Ben olmuştur.
Böreğin kızarmaya başladı. Aç şimdi 250'yi alınca kendine geldi.
Açmam açmam. Evet fanı da açtım. Fanı da açtım.
Şimdi börek, salata, çorba, ara sıcaklar, ana yemek, pilav, masa, tatlı, tatlının sosu.
Hepsi hazır. Evet.
30 saniye.
30 saniye var.
Çiçeğimi koyayım mı?
Girin koyun çiçek de bize sürpriz olsun, güzel bir şey olsun.
İnşallah.
Yer fıstıklı pilav bence olmamış. Keşke yer fıstığını dolmanın içine koysaydı. Pilavı da ya şehriyeli pilav yapsaydı ya da sade pilav yapsaydı.
Handan Hanım, Semra Hanım'ın pilavıyla dalga geçti. Umarım aynı hatayı bugün kendisi yapmaz.
Süremiz bitti.
Süremiz bitti.
Tamam bu kadar.
Ama gerçekten pazartesinden beri ne dedim?
Oldu mu?
Handan'ın içinde enerjik biri var ve günde çıkacak dedim. Çıktı da keza.
Yaptım değil mi?
Yaptın, ellerine sağlık. Hem enerjiktin, hem anlattın, hem konuştun, hem her şeyi dört dörtlük yaptın.
Evet.
Hanımefendi, eşim bana çiçek göndermez dedin.
Ay. Şaka.
Alın çiçeğinizi, notu okuyayım.
Evet.
Öyle mi söyledin gerçekten?
Ya eşim şöyle, adam sağ olsun bana bütün masraf etti. Hani çiçek de eksik al.
He.
Çünkü normal günlerde her zaman alır.
Ha, normalde alan biri ama. İyi.
Alır tabii, benim eşim çok romantik.
Okuyorum.
Bunu da aldıysa şok olurum.
Final gününe yakışan bir menü olacağına o kadar eminim ki şansa ihtiyacın yok. Çünkü sen kazanacaksın, inanıyorum. Başarılar diliyorum. Seni çok seviyorum. Ahiretliğin.
<laughs>
Çiçeği Rabia Hanım göndermiş.
Kuzenim, en sevdiğim kuzenim.
He.
Çok seviyorum onu, çok teşekkür ederim.
Niye kadın ümitlendirdi şimdi kocamdan geldi diye?
Ama evet, şimdi üzülsem kuzenim diyecek ki.
Üzülme olsun, Rabia da hatırlamış en azından.
Hadi artık gidin.
Hadi gidelim leğeni kovayı toplayıp temizliğe geri geleceğiz daha.
Hadi. Hadi gidelim.
Ha, Handan Hanım.
Burayı temizleyeceksiniz.
Tamam.
Yapar mı o iş bende?
Hadi geç, temiz puanı alacağım burada.
Onu yiyecek herhalde.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.